CTP Genel Başkanı Tufan Erhürman, depreme ilişkin yapılması planlanan maaş kesintileriyle ilgili olarak insanları daha yasa geçmeden dilekçe toplama noktasına getirdiniz dedi. Adıyaman'daki depremde İsias Otel'de yaşamını yitiren 35 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı ile ilgili soruşturma devam ediyor. Kıbrıslı Türk mimar ve mühendisler tarafından hazırlanan raporda otelin beton kalitesinin bariz bir şekilde düşük olduğu belirtildi. Polis, UBP Milletvekili Emrah Yeşilırmak'ın erkek kardeşi Erhan Yeşilırmak tarafından darp edilen kadın hakkında yürütülen soruşturma kapsamında söz konusu şahsın bugün tespit edilerek tutuklandığını ve aleyhinde gerekli yasal işlemin başlatıldığını bildirdi. Etiket fiyatı üzerinde satış yapılmamasının asgari ücretin 5'te 10'da biri kadar cezai sonuçları olduğunu söyleyen Dernek Başkanı Hasan Yılmaz Işık, tüketicilerin mağduriyetlerinin giderilememesi gibi bir durum olmadığını, derneğe güvenilmesi gerektiğini söyledi. Havaalanı Taksiciler Birliği yarın saat 8'den itibaren süresiz greve gidecek.